Şimdi zekat kırkta bir yahut da yüzde iki buçuk üzerinden hesaplanır. Dolayısıyla yani elimizdeki zekata bu kırkta bir tabii daha çok o, parasal niteliğe büründü, büründürülmüş olan e, malların zekatı için söz konusudur. Yoksa hayvanlarda, tarımsal ürünlerde, madenlerde farklı oranlar vardır. Dolayısıyla e, paradan biz bahsedelim. Elimizdeki mevcut parayı yüzde iki buçuğunu hesaplayacağız. Yüzde iki buçuğunu hesapladığımız zaman kırkta bir eder. Yani kırkta bir, seksende iki, yirmide de sıfır virgül beş. Dolayısıyla toplam yüzde iki buçukluk bir oran oluşur. Dolayısıyla yüzde iki buçuk üzerinden hesaplanacak zekatın kırkta birlik oranı diyelim.